Susma hakkını kullanıyorsun galiba. on dakikadır ağzını bıçak açmadı.
Hayır, ne konuşacağımızı gerçekten anlamıyorum. Teyzenler yanlış anlamış, sen de onları durdurmak için gelmişsin. Bu.
Bu Şebnem'in herkesi rahatlatmak için söylediği bir yalandı değil mi? Bunu ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Peki tamam. Söyle o zaman, niye geldin?
O adamla evlen.
Ne? <laughs> Şaka gibisin gerçekten. Ya sen bizi kaç zamandır tanıyorsun? Bu ne cüret ya?
Seni tanıdım. O herifi de görüyorum.
Bak, yıldızınız barışmıyor olabilir. Bizim de seninle barışmıyor. Zaten buradan belli. Taylan ve Naz birbirine son derece uygun.
Aşk.
Gerçekten haddini aşıyorsun. Ya ben Şebnem'le bile aşk hayatımı konuşmuyorum. Seninle mi konuşacağım?
Ben kimim öyle mi?
Aynen öyle.
O zaman Sumru bana öyle yaklaşınca neden bu kadar rahatsız oluyorsun?
Ne? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Bu nasıl bir kibir?
Kaçıyorsun. Konuşmak istemiyorsun. Çünkü konuşmak demek yüzleşmek demek. Duygularınla yüzleşmek istemiyorsun. Taylan konusunda kafan inanılmaz karışık ama inatla üzerini örtmeye çalışıyorsun. Bir şeylerden kaçacağım diye hep yanlışlara koşuyorsun ve her adımında geri dönmekten korkuyorsun.
Beni rahat bırak.
O adamın sana gerçek yüzünü göstereceğim.
Yeter artık.
Sana bunu ispatlayacağım.
Nasıl?
Naz, orada mısın?
Evet, kapı kilitlendi.
Yanımda görevli var, açtırıyorum.
Tamam.
İyi misin? Ne oldu?
İyiyim iyiyim. Ee, şefin alerjisi tuttu. Nefes alsın diye buraya çıktık. Sonra kapı kilitlendi. Öyle yani. Çıkalım mı hadi?
Geçmiş olsun.
Bir de şöyle alayım.
Senin çok tuhaf huyların var şef. Hep olmaman gereken yerlerdesin.
Öyle mi? Neymiş o olmamam gereken yerler?
Benim nişanım mesela. Ne işin vardı senin o evde yüzük takarken? Ya da burada terasta? Yoksa planlı mı o gitti kalmalar falan?
Oo, bakıyorum Doktor Aşk dedektif olmaya karar vermiş. Bana bak, bu format tutar ha, yap sen bu programı. Kayıpları falan vurursun, böyle perdeler açılır.
Sen sonsuza kadar restoranda kalacağını mı zannediyorsun? Ondan mı bu özgüven?
Evet, Naz'la birlikte restoranda yapmak istediğimiz şeyler var. Onları yapana kadar buradayım.
Umarım büyük hayaller kurmamışsındır şef. Gidişine az kaldı. Gidişin yakın.
Buna sen mi karar veriyorsun? Hiç sanmıyorum.
Siz burada mıydınız?
Hah hayatım. Ben de seni bekliyordum.
Ee, ben işe geçecektim ama.
Hayır, ben buna izin vermiyorum. Bana gidiyoruz. Şefin zaten işin başında.
E, seni de ben bırakayım o zaman şef.
Harika. Biz de restoranda bir şeyler içeriz.
Süper. Hadi gel. Arabam şu tarafta.
Ya aslında benim yapmam gereken başka bir iş vardı. Lütfen kusuruma bakma, olur mu?
Gelmiyor musun?
Yani kusura bakma. Hatta arıyorlar. Kusura bakma. Alo Ergin. Lütfen bana bir şey bulduğunu söyle lütfen. Bu herifin foyasını ortaya çıkarttığımızı söyle.
Kardeşim bulduk, direkt yanımıza gelsen. Taylan'ın maskesi bugün düşüyor.
Tamam. Hemen geliyorum.
Ne diyorsun? Ay çok güzelsin kızım ya. kırk yıllık modeller gibisin. Abartıyorsun.
Şefe ne diyorsun? Adam vallahi gözleriyle hikaye anlatıyor. E tabii anlayana.
Evet, iyi çıkmış o da.
İyi mi? Gerçekten mi?
Yani.
Naz bak tatlım. Yani beni biliyorsun. Ben öyle hep açık bir hatundum. Benimki göz çapkınlığı falan da değil. Birini beğenirsem açıktan belli ederim. Senin şefe de belli ettim. Ama o bana pas vermedi. Bu arada gerçekten çok centilmen biriymiş. Yani ne beni bozdu, ne karşılık verdi. Ya ben bunu bir düşündüm biliyor musun sonra? Yani dedim ki bir erkek acaba benim gibi bir kadını neden reddeder? Buldum sonra da. Naz. Baksana şuraya. Fotoğraflara bakınca anladım.
Neyi anladın, nasıl yani?
Naz. Sen bu fotoğraflarda ne görüyorsun? Hı? Yani sen ne görüyorsun bilmiyorum ama ben bir şeyler görüyorum. Sen bunu bir düşün istersen.
Çok güzeliz bence.
Yani ışık, dekor, hepsinin etkisi var.
Ben fotoğraflardan bahsetmiyorum.
Buna mı atıyorsun?
Evet, nane aldım.
Oo, şefimiz de gelmiş. Ay sonunda ya.
Ee, Naz Hanım, çıkacaktım ben ama oturacaksanız kalabilirim. Buyurun eşim.
Aa Kandemir Bey lütfen. Bakın hep çalışmak olmaz. Bugün eğlencemize eşlik ediyorsunuz, tamam mı?
<laughs> E, olur.
E bir şeyler içmeyecek miydik sadece?
Az önce patronumdan bu sayının çekimleriyle ilgili aşırı büyük övgü aldım. O yüzden. Ya eğleneceğiz bugün ve bu başarı hepimizin, tamam mı? Hadi. Ay böyle olmaz.
Efendim Ati. Önemli değilse sonra ara. Restorana geldim.
Efendim çok önemli. Ofise biri girmiş gizlice. Şimdi güvenlik kamerasından uyarı aldım.
Bir hırsızımız eksikti. İyi, ne gerekiyorsa yap. Beni ne arıyorsun? Polisi ara.
Efendim yalnız biz bu içeri gireni tanıyoruz.
Tanıyor muyuz?
Evet, şu Fırat Şef'in arkadaşı, Antepli olan.
Bak sen. İyi tamam. Sen ofise geç, ben de hemen geliyorum.
Tamam efendim.
Gittiler mi?
Hı hı. Sumru giderken bunu bıraktı.
Bir de çerçeveletmiş. Belki de konuşmak için en doğru zamandır.
Ne duymayı bekliyorsun?
Anlatmadıklarını.
Niye sürekli bir şeyler sakladığımı düşünüyorsun?
Çünkü saklıyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence esas saklayan sensin. Bugün Taylan'la ilgili bir şey söyleyecektin.
Belki de Taylan'ı bir kenara bırakıp esas konumuza gelmeliyiz artık.
Neymiş o esas konu?
Kaçmak yok ama Naz. Cesaretini göster bana.
Yok. Tamam.
Affedersin. Bu gece konuşulanlar unutulmayacak. Yarın hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Affedersin.
Konuş o zaman.
Sonra. Şimdi gitmem lazım.
Ne? Fırat! Deli misin sen ya? Dükkanınıza şans ve bereket getirsin.
Ee, şöyle göstereyim. Çok daha hızlı, kıvamın ne olacağını düşünmeden, sadece güzel olacağına inanarak.
Şefliğin tuttu yine. Öğretmeye başladın. Ne yapıyorsun?
Kıvamına bakıyorum. Eğer burunda durursa tamamdır.
İçeri.
Gitme. Ben daha işimiz var.